DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün bildiğiniz gibi 29 Mart Cuma günündeyiz. Pazar günü ülkemizde bir seçim var. Yerel seçimler sonrasında önümüzdeki hafta içerisinde yine Türkiye'de enflasyon verisini alıyor olacağız. Biraz sonra detaylarına da bakıyor olacağız ama tabii yine heyecanlar var arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülke gündeminde en azından. Pazar günü herkes bence seçime gitmeli. Bir vatandaşlık görevi. Öncelikle bununla başlamak istedim. Zaten açıklamışlar, 300 TL'lik bir cezası var. Ama cezadan korktuğumuz için değil, kesinlikle vatandaşlık görevimiz olduğu için gidelim. Sandıklara küsmeyelim. Bu mesajı da verdikten sonra umarım hepiniz iyisinizdir. Kriptolarla alakalı son birkaç günlük düşüşler aslında bir miktar son buldu gibi görünüyor. En azından şu an içerisindeki bir yükseliş bizi pozitif etkiledi diyebiliriz. Bitcoin'de akşam gelecek olan Jerome Powell'ın konuşması öncesi, yani yapılacak olan Jerome Powell'ın konuşması öncesi pozitiflik söz konusu ve Bitcoin şu an içerisinde 70 bin dolarlık seviyenin üzerindeki bantta duruyor arkadaşlar ve Bitcoin'in yukarıya çıkması diğer altcoin'leri de tabii ki de pozitif etkiledi. Tabii ki de piyasadan negatif ayrışanlar da söz konusu. Bunun yanı sıra arkadaşlar şöyle meme token piyasasıyla alakalı birkaç cümle söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi meme tokenların babası, zaten kanalda da anlatmıştık. DyorEX'in Tokenomics isimli programımızda, yayınımızda ve içeriğimizde de anlatmıştık. Aslında babası Dogecoin 2013 senesinde çıktı arkadaşlar ve aslında meme coin'lerin amacı yok, bildiğiniz gibi şaka parası olarak geçiyor. Ve çoğunlukla hayvanlar üzerinden üretiliyor. İşte onlara hitaben yapılıyor bu tokenlar, üretiliyor daha doğrusu. Dogecoin'le başlayan serüven tabii ki de gitgide artmaya devam ediyor. Özellikle geçen seneden bu yana bir popülarite var. Çok özür dilerim. Ve bu popülaritenin etkisiyle de aslında işte Shiba vesaire. Shiba zaten hani çok yeni olan bir meme token da değil ama bunun yanı sıra birçok meme token piyasaya sürüldü arkadaşlar. Ve son zamanlarda meme token furyası başlamaya başladı. Yani yükseltmeye başladı. Çok özür dilerim. Ve böylelikle bu hafta içerisinde meme coin piyasası 67,5 trilyon dolar seviyesine yükseldi arkadaşlar. Ve aslında piyasada da konuşulan, bizim daha doğrusu konuştuğumuz işte Dogecoin birinci, hacim bakımından söylüyorum bu arada. Dogecoin birinci, Shiba ikinci, üçüncü kim olacak diye düşünüldü. Geçtiğimiz seneden gelen bir Pepe'miz var bizim. Çok büyük bir sansasyon yarattı. Ve Pepe'nin ardından aslında Pepe'ye gözler dikildi. Bir baktık Pepe'de son iki haftada çok büyük bir kımıldama yok. Hareketlilik yok.
WIF var. WIF çok uzun zamandır aslında güzel bir seyir halinde. Uzun zamandır değil aslında çünkü çok yeni çıkan bir kripto para birimi o da. Yaklaşık olarak 1-2 aylık, yanlış hatırlamıyorumdur umarım ama hani maksimum 3 aylık bir kripto para birimi olduğunu biliyorum ben WIF tarafının. Dog WIF Hat hatta daha çok açılımı. Onda da güzel bir yükseliş var. Vitalik Buterin o tarafa işaret etti. Bu popülarite ile alakalı yazı yazdı. Sonra bir anda yükseldi arkadaşlar piyasası. Yükselmeye de devam edecek gibi görünüyor. Çünkü insanlar buradan güzel getiri, kolay para kazanıldığını bir miktarda öğrenmiş oldular. Ben de zaten ne zaman hani bir kripto para birimleri şöyle hani ben genellikle Dogecoin vesaire değil de meme tokenları çok böyle yeni çıkmışları biraz daha hani ürkerek bakıyorum. Çünkü insanlar kolay para kazanmıyor sonuçta. Ve hani altında bir proje yatmadığı zaman ben bir miktar ürküyorum bundan. Ne zaman öyle olsa o alıp başını gidiyor. Sizler de kesin bunu yaşıyorsunuzdur arkadaşlar. Neyse demem o ki popülarite var şu anda meme tokenlarla alakalı. Önümüzdeki süreçlerde bu halving'in de sonrasında aslında çok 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 yeni kripto para birimleri görebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz haftanın son işlem gününde öncelikle geleneksel piyasalardan bir başlayalım. Önümüzdeki hafta ekonomik takvimimizde neler var onları bir inceleyelim. Ardından bildiğiniz gibi de yine biz kripto paralarla alakalı son haber gelişmelerine ve teknik görünümüze bakalım. Hemen başlayalım. Şimdi şöyle ki arkadaşlar önümüzdeki hafta içerisinde olacak olan verilere geçeceğiz. Çünkü bu haftada çok büyük bir egzantrik bir olay yoktu arkadaşlar. Şimdi 1 Nisan itibariyle bakıyorum. ABD tarafında yeni ayla beraber PMI verileri gelecek arkadaşlar. Pazartesi ve salı günleri onlara bakacağız. Çarşamba günü ülkemizde önemli bir veri var. O da bildiğiniz gibi enflasyon yani tüketici fiyat endeksi var. Yıllık bazda Mart ayının beklentisinde bir yükseliş olması söz konusu var. Ve 67,07 gelmişti geçtiğimiz ay. Bunun doğrultusunda da aslında 500 baz puanlık bir faiz artırımı gerçekleştirmişlerdi. Ve şu anda 69,10'luk bir seviye bekleniyor. Çok korkunç bir seviye biliyorum ama bekliyoruz arkadaşlar. Bir aşağısında 2 saat sonra bizden gelecek olan bir veri var. O da enflasyon verisi ve Avrupa tarafındaki enflasyon verisinin beklentisi 2,5. Bizdeki 69,10 2,5, yani aradaki makasa bir bakalım istiyorum. Her neyse düşüş bekleniyor. Bunun yanı sıra yine çarşamba günü verilere doyduğumuz bir gün olacak arkadaşlar. ABD tarafında özel sektör tarım dışı istihdam verisi var ve yükseliş yönlü bir beklentiye sahip. Bunun yanı sıra dediğim gibi yeni ay başlangıcıyla beraber PMI yani satın alma müdürleri endeksi söz konusu arkadaşlar. Ham petrol stokları var ve yine çarşamba günü FED Başkanı Jerome Powell'ın konuşmasına yer veriyor olacağız arkadaşlar. 4 Nisan'a baktığımızda Çin'in tatili var. Her perşembe aldığımız işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var ve bunun beklentisi henüz belli değil. Ve Cuma günü son güne baktığımızda da aslında ABD tarafında tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi var. İstihdamın beklentisi 198 bine düşmesi yönünde ve bunun yanı sıra işsizlik oranında da bir sabit oran bekleniyor arkadaşlar. Yani haftaya veriye doyduğumuz bir hafta olacak diyelim. Hal böyleyken Jerome Powell'ın konuşması yaklaşmışken dolar endeksine bakalım. 104,27 seviyesinde arkadaşlar, bunu da söylemek istiyorum. Haftanın son gününde endekslere de bir bakalım. Borsa İstanbul tarafı yani BIST 100 endeksi 9138 puanda arkadaşlar. Bunun yanı sıra ABD endekslerinde de bir pozitiflik, sadece Nasdaq teknoloji tarafında hariç olan bütün endekslerde bir pozitiflik olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da ons altına bakalım. Ons altındaki yükselişler devam ediyor. 2233 dolar seviyesiyle birlikte arkadaşlar. Şimdi kripto paralara hemen geçelim istiyorum. Evet, Bitcoin 70 bin dolar seviyesinin üzerinde çıktı ama dün aslında bu seviyeyi görmüş. Daha üzerindeki seviyeleri de görmüştü. Ve saatlik bazda zaten düşüşler söz konusu. Günlük bazda da düşüşler söz konusu ve bu da total market cap'e yansıdı diyebiliriz arkadaşlar. 2.66 trilyon dolarlık bir hacmimiz var kripto para piyasası özelinde arkadaşlar. Ve dominanslara bakalım, yani pazar hakimiyetleri, piyasa hakimiyetlerinde ise Bitcoin'deki bir miktar düşüş yönlü olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu Bitcoin'le alakalı süreci size yayının en başında aktarmıştım. 52.0 seviyesinde. Ethereum'da da 16.0 seviyeleri gözlemleniyor. Halving'e çok az kaldı. Halving Nisan ayı içerisinde gerçekleşecek ve sonrasında aslında evet bizim için süreç hani 2008-2009'da başladı ama o zamanlar zaten hiç kimse bilmiyordu ve sonrasında hani şu son 4 senedir, belki de 5 senedir, çok abartı gibi ama 4 senedir insanlar kripto paraya olan yönelimlerini çok fazla değiştirdiler. Sadece insanlar değil, aslında büyük kurumsal şirketler de bu yönelimlerini çok değiştirdi ve artık hemen hemen hepsinde, yani çoğunda diyeyim, hepsinde demeyeyim, cüzdanlarında, varlıklarında daha doğrusu şirket portföylerinde kripto paralar net var arkadaşlar ve bu oran da artmaya devam edecek. Bu da yadsınamaz bir gerçek. Halving'e 22 günümüz kaldı. Korku ve açgözlülük endeksi 82 ile aşırı açgözlülük bandında arkadaşlar. Şimdi son fiyatlamalara da bir değinelim istiyorum hemen. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin şu anda 70 bin dolarlık seviyeyi koruyor en azından şu an için ve haftalık bazdaki yine artışını koruduğunu söyleyebilirim. %11 oranında bir değer kazanımıyla birlikte. Ethereum tarafı 3542 dolar seviyesinde.
Yine Ethereum'da da haftalık bazdaki değer kazanımı korunuyor. Bunun yanı sıra saatlik ve günlük bazdaki değer kazanımı korunmuyor diyebiliriz arkadaşlar. BNB tarafı güzel yükseliyor. Günlük bazda 5.32'lik bir artışla beraber 600 doların üzerine geçti arkadaşlar. Ama burada tutunması tabii ki önemli. Solana tarafı 188 dolar seviyesinde. Solana'da da gerçekten ciddi artış oldu. Bu yaklaşık 1,5 sene önce, yani zaman kavramımızı yitirdik. Sadece ben böyle değilimdir diye düşünüyorum. 1,5 senelik süreç vardı aslında Solana tarafında. Bu FTX ile alakalı süreçte sert çakıldı ve yanlış hatırlamıyorsam da 11-12 dolar seviyelerine kadar gevşemişti. 11-12 dolar seviyesinden 188 dolar seviyesi nereden nereye? Ama Solana'nın projesi güzel olduğunu varsayarsak o yüzden çok hani bizi çok değişik bir şekilde etkilemediğini de söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Ripple'a bakalım. Ripple yine yerinde saymaya bir miktar devam ediyor. Ripple benim için Stellar gibi bir kripto para birimi. Stellar'da da çok büyük bir hareketlilik yok. Ripple'da da şu an içerisinde çok büyük bir hareketlilik yok arkadaşlar. Dogecoin 0.21'e yükseldi. Haftalık bazda %45'in üzerinde bir artış yaşadı arkadaşlar. Cardano'ya bakalım. Cardano 0.66 bandında. Avalanche tarafı 0.53.89 seviyesinde, sıfır yok. Shiba tarafı yine haftalık bazda güzel artış yapan kripto para birimlerinden bir tanesi. Polkadot'ta da aynı şekilde Bitcoin Cash tarafında yine artış var. Halving öncesi bunu da söylemiş olalım sizlere. Verilerle alakalı olağanüstü durumlar söz konusu gibi gibi aslında genel itibariyle haftalık bazdaki yükselişlerini kripto para birimleri koruyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Ethereum tarafıyla alakalı ETF beklentileri söz konusu. Mayıs ayı içerisinde aslında SEC biliyorsunuz ki SEC tarafı bu başvuruları ertelemişti ve bununla alakalı bir beklentiler söz konusu ve bununla ilgili de bir bahis yapıldı arkadaşlar. ETF onaylanacak, onaylanmayacak. Yine bunun üzerinden de bir getiri söz konusu olacak arkadaşlar. Bu birazcık daha egzantrik bir olay bence. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bitcoin madencileri Şubat ayında Ocak ayına göre daha fazla kar etti. Neden kar etti? Çünkü Ocak ayındaki fiyatlamaya bakıyoruz, Şubat'a bakıyoruz, hatta Mart'a bakıyoruz. Yani Mart'ın verileri geldiği zaman da onu da konuşacağız. Madencilerin karları artış gösterecektir. Ama yani fiyattan biliyorsunuz ki halving gerçekleşecek. Önümüzdeki süreçlerde aslında fiyatın düşük kalmaması madenciler için oldukça önemli. Hep söylüyorduk. Bitcoin halving'i yaklaşırken madenciler aslında biraz daha tedirgin de olduğu için, aslında çoğu para birimi onlarda olduğu için biraz tedirgin olacaklar. O nedenle fiyatı yukarıya taşıyacaklar demiştik. Bunu Litecoin'de de söyledik, Bitcoin'de de söyledik. O nedenle halving bizim için böyle bir süreç. Aslında Bundan sonrası da bizim için çok önemli. Bence yine de kripto para birimleriyle alakalı pozitifliğimizi tutmaya devam edelim. Bunun yanı sıra HSBC ile alakalı bir olay var. Altın token'ını tanıttı ve sektördeki ilk banka olduğunu da söyledi. Bunu gururla söylediğini söyleyelim. Meme token'larla alakalı söyledim. Dog with Hat demiştik. Şimdi bir de hemen fiyatlamalara geçelim isterseniz. Bitcoin tarafıyla alakalı bakacak olursak öncelikle bir takvimime bakmak istiyorum. 25 ile başlamış bu hafta. Evet, haftaya hangi seviyede başladı arkadaşlar? Yaklaşık olarak 66.000 67.000 dolar seviyesiyle başladı. Sonradan gelen alımlarla birlikte tekrardan aslında 70.000 dolar seviyelerinin üzerine çıktı. Ama bizim için önemli olan 70.000 doların üzerinde kalıcılık sağlaması. Çünkü bu bir psikolojik direnç noktası. Şu anda destek noktası olarak çalışıyor. Bununla bir sorunumuz yok. Ama hafta kapanışını nasıl yapacağı da bizim için oldukça önemli. 70.000 doların aşağısındaki bir fiyatlamayla birlikte Bitcoin tarafında bildiğiniz gibi 67.000, 65.000 ve 64.000'lere doğru bir gevşeme yaşanabilir ki yani bu hafta içerisinde değil de geçtiğimiz haftalarda yaklaşık olarak 9 gün öncesinde 60.000 dolara doğru bir gevşeme gerçekleşmişti. Buna da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da da aslında bir miktar zayıf seyir yaşandığını söyleyebiliriz. 3540 dolar seviyesindeki fiyatlaması sürüyor arkadaşlar. Bitcoin 20 Nisan dedim, 20 Mart tarihinde nasıl düşüş yaşadıysa, 60 bin dolarlara çekildiyse Ethereum tarafında da 3000 dolar seviyelerine çekilme söz konusu oldu arkadaşlar. Demek ki 3000 dolar bizim için önemli, majör bir destek noktamız şu an içerisinde. Evet, 5500 dolar seviyesi var arasında şu anda 3000 dolarla beraber ama hani aşağısına geçilmeyecek bir durumda söz konusu değil. Bu gözler neler gördü. Dediğim gibi 3500'ün aşağısındaki bir fiyatlama olmaması gerekiyor. Olursa eğer 3290'a kadar bir yolumuz var. Tam tersi bir durumda ise bizim tekrardan 3600'lere yükselmemiz gerekiyor Ethereum tarafında. Pepe'ye bakalım. Pepe'de dediğimiz gibi aslında çok büyük bir hareketlilik olmamakla beraber burada gördüğünüz bant aralığında, kanal içerisinde, yatay kanal içerisinde seyrettiğini söyleyebiliriz. Düşüşlerle beraber aslında geriye dönüşlerde sıfırları okumuyorum. 757'nin aşağısına geri çekilmesi 600'lere doğru bir yolculuk başlatabilir. Tam tersi bir noktada 800'lerin üzerine çıkmak zorunda Pepe tarafı. Şimdi bir de WIF'e bakalım isterseniz. WIF tarafı aslında bugün mü? Evet, bugün içerisinde yeni bir all time high, yani son zamanların en yüksek seviyesini gerçekleştirdi. Hangi seviyeyle? 4 doların üzerindeki bir fiyatlamayla birlikte. Bizim yeni hedef noktamız 4 dolar olacak yani. Şu anda 3.73 dolar seviyesinde seyrediyor. 4 doların üzerine çıkması gerekiyor yeni zirveler oluşturabilmesi için. Tam tersi bir durumda ise 3.55'leri kaybetmesiyle beraber 3 dolar ve 2.5 dolar seviyelerine geri çekilebilir. Ki hatta söylemiştim, evet, 5 Yani 3 ay olmamış hatta neredeyse bir aydan daha az bir süredir hayatımızdaymış Dogwifhat. Bunu da size söylemiş olalım. Ripple'a bakalım son olarak burada, bu da bonusumuz olsun. Ripple tarafına baktığımız zaman aslında 8 saatlik zaman dilimi içerisinde de yükseliş yönlü bir ivme yakalamaya çalışıyor kendisi. 64'ün üzerine çıkmasıyla beraber 66 ve 70 seviyeleri tekrardan konuşuluyor olacak ama tam tersi bir noktada burada biraz daha sıkışık seyretmesiyle birlikte 0.59'lar kaybedilecek ve 0.56'lara doğru aslında iğne atması tekrardan gerçekleşebilir Ripple tarafının. Evet arkadaşlar, bu haftayı da böylelikle kapatmış olduk. Önümüzdeki hafta nasıl bir sürecimiz olacak? Verilerle nasıl boğuşacağız? Hep beraber yayınımızda bunları konuşuyor olacağız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.